Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. İyi akşamlar. Bir haftayı daha geride bıraktık. Bu hafta neler oldu? Neler olacak? Bizi neler bekliyor? Orta vadeli program var. Bu bizim cebimize nasıl yansıyacak? Nasıl bir kış geçireceğiz? Petrol fiyatları yükseliyor. Ulaşım tarafına yeni bir zam gelecek mi? Pompa fiyatlarına yeni bir zam gelecek mi? Araç fiyatları düşüşüne sürdürecek mi? Ev fiyatları geriler mi? Ekim ayında açıklanacak olan yeni faiz oranları ile birlikte hiç ev almamış vatandaşlarımız ev sahibi olabilecek mi? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Borsa İstanbul 100 Endeksi haftayı 8325 puandan tamamladı. 0.15 puanlık satıcılı bir seyirde haftayı tamamlamış oldu. Bir yorgunluk var. Teknik olarak beklediğimiz bu kar satışları halen gerçekleşmedi. Matematiksel olarak, teknik olarak, mantık olarak kar satışlarının gerçekleşmesi gerekiyor ki borsadaki yükselişler sağlıklı olabilsin. 6 milyondan fazla bir yatırımcı portföyü var. Özellikle son bir ayda 1 milyondan fazla, yaklaşık 1,5 milyon civarındaki genç yaş ortalamalı borsa yatırımcıları tekrar borsaya hızlı bir şekilde girmeye devam ediyor. Borsa bir oyun piyasası değildir. Borsa bir yatırım piyasasıdır. En az 6 ay beklemeyen, günlük al-sat yapan zarar eder. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü de bir yıl boyunca beklemek zorunda kalabilir. Borsa iyi bir yatırım aracıdır. Borsayı yatırım olarak görenler kazanmaya devam edecek. Ancak kar satışlarının mutlaka gerçekleşmesi gerektiğini anımsatmak isterim. Ben kenarda beklemeye devam ediyorum. Dolar kuru 26.84 lira seviyesinde yatay bir kapanış yaptı. Uluslararası piyasalarda bu hafta dolar değer kazandı. Bütün dünyada dolar endeksi dediğimiz veri 105 seviyesine kadar yükseldi ve haliyle iç piyasalarda dolar TL kurunda da düşük bir rakam yok. Ancak iyi bir şey var. Bu iyi bir şey de resmi kur ve serbest piyasalardaki kur artık eşitlendi. Arada bir makas aralıkları yok. 40 kuruş, 50 kuruş arasında bir makas aralığı vardı dolar TL kurunda, avro TL kurunda veya diğer yabancı para birimlerinde. Döviz kurlarında serbest piyasayla resmi kur tarafında bir fiyat farklı artık ortada yok. Ama şimdilik bakalım ileride ne olacak onu bilmiyoruz. Ama şu anda bu fark arada kapanmış gibi duruyor. Özellikle orta vadeli programda diğer videomda hangi kur, hangi bant aralıkları beklendiği ile alakalı orta vadeli program hükümet öngörüsünü açıkladı.
Buna göre 2024 yılında 36.80, 2025 yılında 43.90, 2026 yılında dolar TL kurunda 47.80 lira seviyesi bekleniyor. Özellikle 2024 yılında resmi kur tarafında yıllık ortalamayı söylüyorum tabii ki. 36.80 lira seviyesi bekleniyor. Ancak benim kişisel öngörüm 40-45 lira aralığında bir kur görme olasılığımız çok yüksek. Peki dolar kurunda benim kişisel öngörüm bu. 40-45 lira aralığında bir kur varken gram altın kaça tekabül eder? Diğer videolarımda sık sık ifade ettiğim gibi 2024 yılında arkadaşlar 2000-2500 lira aralığında bir fiyatlama göreceğiz. O yüzden yılın son çeyreğine girmiş bulunmaktayız ve dolayısıyla sizin de burada 1700 lira rakamlardan altın almanız gerekiyor. Ve gram altın sadece resmi kur karşılığında 2360 liraya tekabül ediyor ve bu 2360 lira seviyesi 2500 lira seviyesinin üzerine de ataklar gerçekleştirecek. O yüzden 2024 yılında altının gram fiyatı ne kadar olur diye merak eden arkadaşlarımıza tekrar 2500 lira seviyesini işaret etmeye devam ediyorum. Gümüşün gram fiyatı, paladyum, platin, diğer metallerin TL bazındaki fiyatları da yukarı yönlü hareketlerini sürdürecek. Avro TL kuru, İsviçre frangı, İngiliz sterlini gibi para birimleri de tabi haliyle yukarı yönlü hareketlerine devam edecek. Ben dövizle ticaret yapıyorum. Param var. Malda mı kalmalıyım, dövizde mi kalmalıyım? Bence malda kalmalısın. Çünkü dolar yükseliyor ancak beraberinde geri gelen bir enflasyon var. Enflasyonist ortamda mal paradan daha çok değerli olur. O yüzden dövizle ticaret yapan ve dövizle mal alan arkadaşlarımızın da malda kalması bana göre daha isabetli bir karar. Euro dolar paritesi 1.07 seviyesinden kapanış gerçekleştirdi. 1.07 seviyesinin altına sarktı. 1.0694 seviyesi. Yine yol haritamızda bir değişiklik yok. Euro dolar paritesinin pozitif beklentimiz devam ediyor. Özellikle elinde dolar bulunduranlar da yine euro tarafındaki tasarruflarını değerlendirir. Benim elimde Türk lirası var. Bir şey almak istiyorum. Nedir bir şey? Döviz. Ama döviz deyince de %90'ı da dolardan bahsediyor. Doların bir yatırım aracı olmadığını, en az kazandıran bir yatırım aracı olduğunu da zaten sık sık ifade ediyorum. Ben illa ısrarla döviz alan bir kişi olsam veya düşünsem bunun adı euro olurdu. Euro dolara kıyasla şu anda ucuz kalmaya devam ediyor. O yüzden euro tarafındaki düşük rakamları bence değerlendirmek gerekiyor. Ons altın 1920 dolar seviyesinde baskılanma devam ediyor. Dar bant aralığına sıkıştı. 1917-1929 dolar aralığında 1930 dolar direncini kıramadı. Buradaki baskılanma devam ediyor.
Elimde dolarım var. Parite üzerinden altın almalı mıyım? Evet. Ons altın tarafında Ekim ayı itibariyle 2000 dolar seviyesini bekliyor muyuz? Evet, bekliyoruz. Özellikle 2080 ve devamında 2150 dolar seviyeleri gündemde mi tekrar? Evet, gündemde. Ve ons altın tarafında yaşanan bu geri çekilmelerde pozitif yönde yükselişine devam edecek. Ancak dolar endeksi yükselmeye devam ettiği için, dolar güçlü duruşunu uluslararası piyasalarda güçlü duruşunu koruduğu için ister istemez ons altın, işte ons gümüş veya diğer değerli metallerde veya diğer dolar karşısındaki para birimleri de baskı altında kalmaya devam ediyor. O yüzden gram altın tarafı ucuz, ons altın tarafı ucuz. Gümüşün ons fiyatı 22.89 dolar seviyesinde, 22.60 dolar destek seviyesini takip etmeye devam ediyorum. Buradaki baskılanma süreci de devam ediyor. Ancak gümüş tarafındaki yatırımcısının da yine elinde dolar bulunan özellikle buradaki düşük seviyeleri tekrar değerlendirebilir. 24 ve devamında 26 dolar seviyelerini beklemeye devam ediyorum. Gümüş de aynı altın gibi baskı altında ancak alınabilir bir seviyede. O yüzden gümüş almayı düşünen arkadaşlarımızın da bu düşüşlerin, bu baskılanmanın kısa vade için mümkün olmayacağını düşünmesi gerekiyor. Petrol fiyatlarındaki yükselişi sık sık önemsediğimi ifade ediyorum. 90 dolar seviyesinin üzerinde kapanış yaptı. %1.15'lik bir değer artışı var. Petrol fiyatlarının yükselmesi arkadaşlar enflasyonun tekrar geri gelmesi demektir. Bu bir. Sadece Türkiye'de değil, bütün gelişmiş ülkelerde de enflasyon öyle bir geri gelecek ki ortalığı yıkıp kavuracak. O yüzden petrol fiyatlarındaki yükselişi yakından takip edin. Petrol fiyatlarının yükselmesi enflasyondur, jeopolitik risktir. O yüzden Ekim ayı itibariyle bütün dünyada ciddi anlamda enflasyonun geri geleceğini hep beraber göreceğiz. Pompa fiyatlarına yeni zamlara hazırlıklı olun. Benim korktuğum ve endişe ettiğim ve diğer videolarımda söylediğim gibi, hatta dün akşam bir canlı yayına katılmıştım TGRT Haber'de. Orada da söyledim. Ben yıl sonuna kadar toplu taşımada ikinci bir zam bekliyorum. Bu zamlar gerçekleşirse benim için sürpriz olmaz. Bitcoin tarafındaki dar bant aralığı, satıcı seyir halen devam ediyor. Burayı yavaş yavaş yılı bitirmelerine rağmen 9 aylık süreç içerisinde bu baskılanma devam ediyor. 25.802 dolar seviyesinde %0.80'lik bir değer kaybı var. 23.500, 28.500 takip ettiğim bant aralığı burası. Ne öldürüyor ne güldürüyor. Burada herkesi bekletiyor. Başka bir şey yok. Kripto paralarda bakalım 2024 yılında nasıl bir umut yeşerecek hep beraber göreceğiz. Ama ulus devletler, merkez bankaları kripto paraları arkadaşlar yol vermiyor ve baskılamaya devam ediyorlar. Dolar endeksi 104.96 seviyesinde güç duruşunu korumaya devam ediyor. Geri çekilmesi lazım teknik olarak 103 seviyesine kadar. Bakalım önümüzdeki hafta o beklediğimiz destek seviyesi 103 dolar seviyesine kadar gelecek mi hep beraber göreceğiz.
Özellikle orta vadeli programda 2025 yılı için 43.90 lira seviyesi bekleniyor. Ben 50 lira seviyesinde dolar TL kurunda bekliyorum. O da gram altın TL fiyatında 3000 lira seviyesini tekabül ediyor. 2026 yılında 3000-3500 lira aralığında bir gram altın göreceğimizi ben tahmin ediyorum. Tabii ki uzun vadeli beklentiler ama resmi beklentileri baz alarak söylüyorum. 3 seneye kadar kim bilir neler olacak, neler, hangi üçler, hangi beşler. Sadece şu anda resmi beklentiler açıklandığı için, öngörüler açıklandığı için bu öngörülerin karşısında tekabül eden gram altını size anlatıyorum. Bunu neden önemsiyorum ve neden anlattım size? Çevrenizden eğer altın borç almayı düşünüyorsanız veya altın borcunuz varsa, bunu kapatma imkanınız varsa bunu bir an önce halletmeniz lazım. Ve altın almayı, altın borç almayı tekrar düşünüyorsanız bence bu kararınızı bir kez daha düşünün. Ciddi anlamda zarar edebilirsiniz. Farklı alternatif bulabiliyorsanız bulun. Ama başka bir çareniz yoksa ve borç almak zorundaysanız yapabilecek bir şey yok. Özellikle Ticaret Bakanlığı'nın otomotiv sektörüyle alakalı almış olduğu tedbirler, kararlardan dolayı o balonlar patladı. Herkes ilanlarda fiyatları geri çekmeye başladı. Bu fiyatlar %10 civarında geriledi. %10 civarında tekrar gerilemesini bekliyorum. Özellikle gerilemeden ziyade bütün satış bayileri, bütün müşterilerini arıyorlar. Arabanız geldi diyorlar. Gelen bir şey yok. Sadece stok vardı. O stoklardaki, depolardaki araçlarını çıkarıyorlar. Halbuki yurt dışından gelen bir şey yok. Yurt dışından zaten 2 yıl önce, 3 yıl önce gelmişti. Bunu sadece stok yapmışlardı. Sağda solda saklamışlardı. O sakladıkları arabaları tekrar şimdi piyasaya çıkarıyorlar. Ve şöyle bir intiba oluşturuyorlar. Araç yeni geldi intibası. Koca bir yalan. Özellikle internette ilanlarda şöyle bir şey göreceksiniz. 2020 model 6001 kilometrede ikinci el, yalan. Stokladılar, şimdi satıyorlar ve 2024 yılı yaklaştığı için yeni modeller çıkacak ve dolayısıyla da ellerinde patlama korkusuyla da yine iyi bir fiyattan bunu satmaya gayret gösterecekler. Araç fiyatlarında ben gerileme bekledim, tekrar anımsatmak isterim. Gelelim ev fiyatlarına. Arkadaşlar Ekim ayı içerisinde devlet bir kredi oranı açıklayacak. Büyük ihtimalle %1.20 oranında İlk kez ev sahibi olacaklara yeni bir kampanya başlatacaklar. Bu kampanyalardan mutlaka faydalanın. Faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlarımızın bu kampanyalardan faydalanması gerekiyor. Ve Ekim ayı içerisinde açıklanacak yeni deprem yasası, yeni imar alanları, yeni konut projeleri vesaire derken konut sektöründe bir canlanma olacak. Ama fiyatları düşürecek mi? Hayır. Eğer ev fiyatlarının düşmesini bekleyen, kira fiyatlarının düşmesini bekleyen arkadaşlarımız varsa büyük bir gaflet içerisinde. Emlak fiyatlarında ve kira fiyatlarında arkadaşlar herhangi bir düşüş olmayacak. Umarım olur. Umarım herkes ev sahibi olur. Ama böyle bir beklentim olsaydı 2 ay önce arabamı satıp 1+1 daire almazdım.
Okullar açıldı. Yani yeni ilkokula başlayan evlatlarımız başladı. 9. sınıfa giden evlatlarımız başladı uyumdan dolayı. Şimdi pazartesi günü, önümüzdeki hafta pazartesi günü bütün Türkiye'de yeni eğitim ve öğretim yılı tekrar başlamış olacak. Yeni Milli Eğitim Bakanı tam benim kafamdan acayip böyle adamı sevdim yani yeni Milli Eğitim Bakanı'nı. İşte 50 puanla geçme olayını kaldırdı. Devamsızlık süresini 10 gün yaptı. Sınıf tekrarı yoktu. Sınıfta kalma diye bir şey yoktu. Ayaklara düşmüştük, yerlere düşmüştük eğitimde. Onu tekrar geri getirdi. Ben hiç unutmuyorum. 2 yıl, 3 yıl önce bizim kız tam böyle ergenlik zamanında falan böyle dersleri boşlamıştı falan. Baktım zayıf alıyor. Hocam dedim bak sınıf tekrarı yaptıralım falan. Yalvar yakar sınıf tekrarı yaptıramadık. Yok abi yani öyle bir şey yok dedi yani. Dolayısıyla kendim birebir yalvarmama rağmen sınıf tekrarı yaptıramamıştım. Şimdi yeni Milli Eğitim Bakanı geldi. Tekrar o sınıf tekrarları, sınıfta kalmalar geri geldi. İşte yavaş yavaş özümüze dönüyoruz bakın. Başarıyı yakalayan insanlar bu şekilde yakalamıştır. Ama biz ayaklara düşmüştük. Şimdi normalleşiyoruz ama geçmiş olsun, gitti bir kere. Artık inşallah bundan sonra o eski hataları, o şımarıklığı inşallah ülke olarak tekrar yaşamayız. Ama bu eğitim, öğretim yılından ben çok umutluyum. Çocuklar işte sınıflara telefon girmeyecek, öğretmenler telefon sokmayacak, o sosyal medyada cıvık cıvık görüntüleri izlemeyeceğiz. Büyük küçük saygısızlık, öğretmene yapılan hareketler, şımarıklık, ay böyle en nefret ettiğim şeyler. Yani bunlar artık olmayacak. O yüzden Milli Eğitim Bakanı acayip böyle beni şaşırttı. Tanımıyordum kendisini ama vermiş olduğu kararlarla birlikte muhteşem şeyler yapıyor. Adama hayran oldum yani 2 günde. Bu eğitim ve öğretim yılında ben evlatlarımıza başarılar diliyorum. Siz anne ve babalara Allah kolaylık versin. Evlat okutmak kolay değil. Bugünkü Türkiye koşullarında, bugünkü ekonomik koşullarda sadece okul masraflarından bahsetmiyorum. İşte evladı yetiştirmek, evlada söz geçirmek de ayrı bir sorun. Umarım normalleşme sürecinde okullarına daha çok sarılan, derslerine daha çok sarılan evlatlarımız, evlatlarına daha çok sahip çıkan bireylerimiz karşımızda olur. Ancak enflasyon geri gelecek arkadaşlar. Bundan kaçış yok. Ona göre tedbirinizi alın. Öyle evet yani son yıl günlerde şöyle haber akışları internette, sosyal medyada görebilirsiniz. İşte Orta Doğu'dan para gelecek. Yeni anlaşmalar yapıldı. Evet gelecek. İşte Dünya Bankası'ndan 18 milyar dolar civarında bir para gelecek. Evet gelecek. Ama bu şey değildir yani. Al sana harçlık cebine koy bunu yiyin demek değildir yani. Bunlar bir anlaşmadır. Bunların temelinde halka tamamen hissedilecek bir şey hemen yoktur.
Kış sert geçecek. Tatil bitti. Elektrik faturaları, doğalgaz faturaları geldiği zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Yine gardımızı düşürmüyoruz. Ciddi duruşumuzdan taviz vermiyoruz. Kışa göre hazırlık yapıyoruz. Bahar olursa bahtımıza. Ve dolayısıyla kemer sıkma politikaları, orta vadeli program diyor ki artık böyle sıkacağım diyor yani. Sıkacağım. Toplum olarak diyor yani. Hepimiz sıkılacağız. Sancılı bir süreç geçireceğiz ve bu süreçleri normalleşmesi için dua edeceğiz. Yapacak başka hiçbir şey yok. Her gün yeni zam haberleri gelmeye devam ediyor. Enflasyon rakamlarında seneye %33 bekleniyor. Bana göre imkansız bir rakam. Umarım olur, inşallah olur ama matematiksel olarak, teknik olarak %33 bir enflasyon 2024 yılında bana göre imkansız. Bu yılı %65'te tamamlayacağı bekleniyor. Benim tahminim %68 civarı. Zaten 5-6 ay önce köşe yazılarımda yazmıştım. Buradaki videolarımda size anlatmıştım %68 civarında kapatacağımızı. Şimdi sistemde bu öngörülerimizi desteklemiş oldu. Seçimlerden önce neydi? Mayıs'tan önce neydi? Yıl sonu enflasyon beklentisi %24 falan yani. Neyse, bunlar derin mevzular. Çok böyle içimizi karartmayalım. Hafta sonuna giriyoruz. Ama dediğim gibi varlığına sahip çıkacaksın, parana sahip çıkacaksın. Şımarıklık yok. Gardını asla düşürme. Sert bir kış ayı geliyor. Masraflar artacak. Bu enflasyonist ortam çok zorlu geçecek. Bu sancılı süreci 2024 yılın ortalarına kadar en az hissedeceğiz. Ticaret mi yapıyorsun? Mala mı ihtiyacın var? Al. Paran var, birikim yapıyorsun, alayım mı? Al. Ve dolayısıyla bu enflasyonist ortamda varlığını koruyarak, psikolojini iyi yöneterek bir şeyler yapmak zorundasın veya zorundayız. Ona göre tedbirimizi alacağız. Merkez Bankası faiz artırımlarına devam edecek. Şu andaki politika faiziyle ticari kredilerdeki faizler başa baş, mevduat faizleriyle diğerleri başa baş %50 civarında faiz veriyorlar. Faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlar mevduat faizlerine parasını bırakıyor. %50 civarında faiz alıyor. Kur korumalı aynı şekilde. Borsadaki her gün ralliler bu şekilde. Bu işin sonu nereye gidecek? Bakacağız hep beraber. Yani şöyle bir şeyi unutmayın arkadaşlar. Ben borsadan kazanıyorum, faizden kazanıyorum, parama para katıyorum. Bir dakika yani. <laughs> Katıyor musun? Katamıyor musun? Onu cebine koyduğun karla konuşacağız.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza selam ediyorum. Pazartesi günü tekrar görüşmek dileğiyle. Son bir şey daha. Ayın 16'sında, yani önümüzdeki hafta cumartesi günü saat 16'da Konya'da Büyükşehir Belediyesi'nin davetiyle bir konferans vereceğim. Bir söyleşimiz olacak. Konya'da olan arkadaşlarımızı ayın 16'sında saat 14'te Konya'ya bekliyorum. Adres ve detaylı bilgilerini önümüzdeki hafta sizinle paylaşacağım. Konyalı arkadaşımıza, orada olan arkadaşlarımıza ayın 16'sında inşallah orada buluşmak dileğiyle. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.